Merhaba değerli takipçiler. Ben Celal Safar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün size Zubizu uygulamasını tanıtacağız. Tanıtacağım yani. Ve Burger King indirim kodu veriyormuş. Onu da göreceğiz. Veriyor mu vermiyor mu? Özelliklerini göreceğiz arkadaşlar. Önce Zubizu uygulamasını Puruşka'dan yani Play Store'dan indireceğiz arkadaşlar. Sonra kişisel bilgilerimizi girip uygulamayı aktif edeceğiz arkadaşlar. Eğer Burger King indirim kodu verirse sipariş de vereceğiz arkadaşlar. Onların hepsini size de göstermeye çalışacağım. Herhalde siz de Zubizu diye bu uygulamayı reklamlardan mesela her yerde çıkıyor zaten. Facebook'larda olur. Mesela TikTok'larda olur. Televizyonlarda olur. Bütün uygulamalarda zaten Zubizu uygulama reklamları çıkmaya başladı arkadaşlar. Ben de merak ettim yani. Zubizu gerçekten indirim kodu veriyor mu, vermiyor mu? Onu göreceğiz arkadaşlar. Verirse de yemek siparişi vereceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız bu tarz içerikler öğretiyorum arkadaşlar. Bunları da beğeniyorsanız videomu takip edip beğenirseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Şu alttan beğen butonuna da basmayı unutmayın arkadaşlar. Şu anda arkadaşlar Play Store'ya gireceğiz arkadaşlar. Uygulamayı indireceğiz. Hep beraber izleyeceğiz arkadaşlar. Tekrar merhaba arkadaşlar. Şimdi Play Store'ya giriyoruz. Zubizu yazacağız arkadaşlar. Zubizu yazdık. Bizi Zubizu karşıladı. Önce Zubizu yükle diyoruz. Şu anda yükleme işlemi başladı arkadaşlar. Biraz bekleteceğim.
Bu biraz Zubizu şeylerine bakalım. Neler varmış, ne yokmuş. Zubizu indiriptir. Seçkin restoranlarda ve mağazalarda kullanmaya başlayın. Birçok farklı kategoride 500'den fazla markada geçerli indirimlerden faydalanın. Evet arkadaşlar, bu tarz şey var yani. Zubizu 97 oldu. İndirme işlemi devam ediyor. Ha, tıkla gelsin bu Trendyol var. Ha, şu tıkla gelsin de merak ediyorum arkadaşlar. Bunun da bu videosunu çekeceğim. Daha çekerim diye düşünüyorum yani açıkçası. Bayağı zaman aldı ya. Evet arkadaşlar, şimdi Zubizu yüklendi arkadaşlar. Aç diyelim. Ayrıcalıklı indirimler. QR kodla kolay öde, ekstra limit ile taksitli alışveriş. Devam et diyelim. Cep telefonu diyor arkadaşlar. Buraya cep telefonu girmemiz lazım. Önce hoş geldiniz diyor. Size özel fırsatlar için hemen doldurun diyor. <clears throat> Buraya cep telefonu girmemiz lazım arkadaşlar. E-posta gir diyor arkadaşlar buraya. E-posta da girmemiz lazım. Evet arkadaşlar, e-postayı girdik. Cep telefonu numarasını girdik. Şu anda da isim yazdı buraya. Ya, üst taraftan bir tane devam et butonu geliyor. Oraya tıkladığınızda bu sayfa geliyor arkadaşlar. Celal Safar yazalım. Doğum tarihi.
Doğum tarihini yazmamız lazım arkadaşlar. 99 Kasım 26. Kadın erkek diyor. Erkek. Kullanıcı sözleşmesini okudum. Onaylıyorum dememiz lazım. Bunu da onaylayalım. Merhaba arkadaşlar. Zubizu ödülleri diye bir yer var. Buraya tıklıyoruz arkadaşlar. Bizimle karşılayacak. Evet arkadaşlar. Zubizu uygulamasını kurduk arkadaşlar. 3 tane bildirim gelmiş. Kampanyalar. Bisu'da geçerli indirim kodunuz. Evet arkadaşlar, bu Zubizu böyle bir şey mesela. Şimdi King Burger'e bir tane ne verdi? İndirim kodu verdi. Bunu bastığınızda mesela hemen size tıkla gelsin, tıkla gelsin diye bir uygulama var, onu gönderiyor. Oradan sonra ne yapıyorsunuz? Siparişinizi veriyorsunuz. Verdikten sonra bu kodu giriyorsunuz. Şu kodu bana verdi. Ama orada ne kadar indirim yapıyor, kaç indirim veriyor, bunları bilmiyorum arkadaşlar. Burger King iki tane indirim aldım. İki tane kod. Bunların hangisi, bunları girip mesela siz indirimlerinizi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bir de Bisu'da geçerli. Bir ilk su siparişinizde Bisu'da bu indirim girdiğinizde 1 liraya geliyor arkadaşlar. İndirim bu kadar arkadaşlar. Bildireceklerim, yani size anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz beğenmeyi, takip etmeyi ihmal etmeyin arkadaşlar. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız, anında haberdar olmak istiyorsanız da abone olun arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet ediyorum arkadaşlar.